Uluslararası Yatırım ve İş Dünyası Konfederasyonu adı altında kısaltılmış ismiyle ULUSKON Malatya İl Başkanı başta Özcan Polat ve yönetim kurulunu, değerli yönetim kuruluna hoş geldiniz diyorum. Sizleri şahsım ve odamız adına saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Malumunuz üzere 6 Şubat'ta çok büyük bir deprem yaşadık. Özellikle o günden bugüne tam 34 ay geçti. Esnafımız, tüccarımız ve sanayicimiz ayağa kalkma mücadelesi verirken 6 Şubat öncesinden daha güçlü bir şekilde ayağa kalkma gayreti içerisinde Ticaret Sanayi Odası olarak biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. İnanıyoruz ve bu noktada Malatya'nın ayağa kalkması hepimizi mutlu edecek. Bu anlamda ULUSKON'un da ciddi gayretler gösterdiğini, çaba gösterdiğini, kendi üyeleriyle ilgili mücadele ettiğini görmemiz bizi de mutlu ediyor. Gerçekten samimiyetle amacı faydalı olmak, şehire katkı sağlamak gayreti içerisinde olan böyle ULUSKON gibi derneklerimizin olması bize de güç veriyor. Bu anlamda sizlere bazı rakamlar da paylaşmak istiyorum. OSB'de yer alan fabrikalar depremde fiziki olarak çok ciddi hasar görmedi. Ama istihdamla ilgili ciddi sıkıntılar yaşadılar o süreç içerisinde. Deprem öncesi OSB'lerde 42 bin olan çalışan sayısı bugün 30 bine düşmüş durumda. Bu da bizi üzüyor. Depremden bu yana 26 fabrika kapandı. Özellikle de deprem öncesi 403 olan fabrika sayısı bugün 377'ye düştü. 100'den fazla fabrika üretimi, personel sayısı en azından yarıya kadar indi, düşürüldü. Çünkü tekstil ve konfeksiyon başta olmak üzere yoğun emek, iş gücü olan birçok sektörün hem maliyetleri, enerji maliyetleri, işçi maliyetleri bu noktada ciddi sıkıntılar yarattığı için enflasyondan kaynaklı birçoğu başka ülkelerde üretim yapmayla ilgili gayret içerisine girdi. Birçok fabrikamız oraya gitti. Malatya OSB'de arsa fiyatları çok yükseldi. Ama geldiğimiz noktada biz organize sanayi bölgesinde bugün temsil edilmiyoruz. Çünkü özellikle kişisel olarak kendi kişisel rantları için orada Ticaret Sanayi Odası doğruya doğru eğriye eğri diyen ve hiçbir şekilde kimseyi ayrıştırmayan, nitelikli üretim yapan fakat gelişmeye ihtiyacı olan birçok firmayı bulup oralarda istihdamın önünü açmaya çalışıyordu. Arsa fiyatlarını düşük tutuyorduk. Yatırımcılarımıza bu teşvikleri alma noktasında katkılarda bulunuyorduk. Dolayısıyla bugün arsa fiyatı 2,5 milyon lira olduğu için çok da tercih edilir bir yapısı olmadığı için hem mevcutlar da düşmüş, ileriye gidecek bir hamlenin de önünü kapatmış bulunuyorlar. Bu arada da sorduğumuzda da yönetimde özellikle 100'er dönüm yerler kapattıktan sonra 2,5 milyona çıkmış. Yani 20 milyon aldığı arsanın bir anda 250 milyon olduğunu görüyoruz. Fakat bizim olduğumuz yerde bunlara müsaade etmeyeceğimiz için mecburen bizi göndermek zorunda kaldılar. Tabii ki bunu da yaparken Özellikle valilerin, belediye başkanlarının desteğini alarak yapıyorlar. Bizim de bu noktada gene desteklerimizi sürdürüyoruz, gayretlerimizi sürdürüyoruz ama bizim buradaki önceliğimiz, biz burada maaş almıyoruz, harca kalmıyoruz. Geldiğimiz gün bunları kaldırdık Ticaret Sanayi Odası olarak. Şehrin ekonomisini güçlendirmek, şehri ileri taşımak, topyekün şehir ileri giderse bugün ekonomi düzelebileceğine inanıyoruz. Ama bugün 2,5 milyon olan bir arsa değerinden fabrikasını yapmaya çalışan bir insan aynı arsayı Elazığ'da 300 bin liraya, Adıyaman'da 600 bin liraya, Kahramanmaraş gibi limana daha yakın olan bir şehirde 750 liraya alabilirken burada arsalar 100'er dönüm kapatılıp 2,5 milyon liraya çıkartıldı. Hal böyle olunca yeni yatırımcı da Malatya değil, civar illeri tercih ediyor. Tekstilde ayrı bir parantez açmak istiyorum. Özellikle OSB'deki istihdamın %52'si tekstil sektörünün tamamen karşıladığı bir istihdam. Bu da çok önemli bir istihdama katkı olduğunu düşünüyoruz. Ancak deprem sonrası şehir terk eden personelin birçoğu tekstil sektöründe olumsuz etkilendi. Çünkü neticede yetişmiş elemanların birçoğu şehri terk etti. Bu anlamda deprem öncesi OSB'de tekstilde çalışan 21 bin kişiyken bugün rakam 15 bin civarına düşmüş. 3 yılda yaklaşık 6 bin kişilik bir kaybımız var. Bugün organize sanayi bölgesinde fabrikalar artık dünya ile rekabet edemez hale geldi. Hem enerji maliyetleri hem işçi maliyetleri hem dediğimiz gibi rekabetin önünü açabilecek hamleler yapılmadığı için işçilik ve enerji maliyetinin artması şehir dışını terk etmelerinden dolayı, hatta ülke dışına çıkmalarından dolayı bizi üzüyor. Tekstil ha deyince bırakılabilecek bir sektör değil. Bunu her yerde vurguluyoruz. Tekstili bir anda bırakmamızı söyleyenler hep memur maaşıyla hiçbir şekilde kaygıları olmayanlar ya da ekonomik anlamda gücünü birilerinden destekle almışlar ama tekstilde kendi gayretiyle mücadele ederek bir anda binlerce kişiyi çalıştıran insanlar var. Burada tekstili daha nitelikli hale getirebiliriz. Markalaşma çalışmaları yapabiliriz. İnsanların önünü açabiliriz ama tekstili bir anda bırakın demek o zaman farklı ürünlerle ilgili onların önünü açıp teknolojik ürünlerle ilgili onlara inovatif bir şeyler vermekle olabilir. Bir anda kaldırılması bizim için de doğru gelmiyor. Bu anlamda durumda istihdam ihracatımızı olumlu etkilemiyor bu son süreçteki anlattığım konular. Depremden bu yana özellikle 11 tekstil fabrikası şehrin muhtelif yerlerinde 56 tekstil atölyesi kapanmış durumda. Bu da bizi üzüyor çünkü ciddi bir istihdam sağlayan en önemli sektörlerimizden biri. İhracatımız düşüyor. Türkiye İhracatçılar Meclisi TİM verilerine göre 2022 yılında en çok ihracat yapan İlk 33. sırada yer alan ilimiz bugün 2025 yılında 39. sıraya gerilemiş. Tabii bunda hem kayısının olmayışı hem de dediğim gibi bu anlamda işçi maliyetlerinin ve birçok nitelikli insanın şehrin dışına gitmesinin de önemli etkisi var. Deprem öncesi 2022 yılına göre bu yıl ihracatımız %27 düşmüş durumda. İhracat rakamlarımızın yükselmesi, istihdamın sayısının arttırılması, ihracat rakamlarımızın ve istihdamın çok önemli olduğunu ülke için söylememe gerek yok. Bugün dış borçlanmamızdan ekonomik dengelerin oluşturulmasında döviz girdisi çok önemli. İstihdam işsizliğin önünü kestiğinde sosyal problemlerin birçoğunun da otomatikmen önünü kesen en önemli unsur. Bu anlamda OSB'mizin bölgesinde cazibe merkezi haline gelmesi için esnafımızın iş hacminin yükseltilmesi kadar birçok konuda birlikte hareket etmemiz gerektiğine inanıyoruz. Birlikte rahmet var, ayrılıkta azap var. Bu ziyaretin işbirliğimizi güçlendirmesini ve bu işbirliğimizin güçlenmesine vesile olmasını temenni ediyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Ben Özcan Bey'e de huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Gerçekten buraya başkan olduğu süreç içerisinde sürekli biz de istişare içerisinde gerek telefonla gerek yüz yüze fikir alışverişlerinde bulunuyoruz. Bizi bilgilendiriyor. Biz bu noktada gelişmelerden onu da haberdar ediyoruz. Bu birliğimizin de daha güçlü bir hal alacağına da inanıyoruz. Sonuna kadar da yanınızdayız. Onu da belirtmek istiyorum.
Arkadaşlar öncelikle başkanıma ve siz değerli Ticaret Sanayi Odası Meclis Üyesi arkadaşlarıma bu nazik ev sahipliğiniz için hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Uluslararası Yatırım ve İş Dünyası Konfederasyonu Malatya temsilciliği olarak yaklaşık olarak 6 ay önce Malatya için hizmete başladık. Değerli iş insanlarıyla Malatya'nın önde gelen, üretim yapan, ihracat yapan ve ihracat yapmak isteyen arkadaşlarımızla birlikte Malatya'da bir ekonomi sivil toplum kuruluşu olarak yola çıktık. Bizler burada şehrimizde yaşadığımız 6 Şubat depremlerinden sonra fiziki anlamda gelişen şehrimizi ekonomik olarak nasıl ayağa kaldırabilirizin derdindeyiz aslında. Bizim tek amacımız, yani işin özü olarak İş Dünyası Derneklerinin amaçlarından biri de, yani bizim amaçlarımızdan bir en önemlisi aslında şehrimizi ekonomik anlamda nasıl ayağa kaldırabiliriz? Bir nebze üreticimize, yatırımcımıza nasıl fayda sağlayabiliriz derdindeyiz. Başkanımın da biraz önce ifade ettiği gibi aslında şu anda organize sanayi bölgesinde birçok firmanın kapandığını, birçoğunun da aslında iş kapasitesini düşürüp işlerini daha depremden önceki aşamalara göre devam ettiremediğini biliyoruz. Hepimizin bilincinde aslında. Sektör sektör gidecek olursak tekstilin Haline başkanım biraz önce değindi. Makine sanayi şehri değiliz maalesef. Çevre illerdeki Gaziantep olsun, Kayseri olsun, diğer iller gibi Malatya'mız maalesef organize sanayi bölgemiz sanayi anlamında bir türlü kendimizi geliştiremedik. Bunun çalışmalarını biz özellikle Ticaret ve Sanayi Odası'yla birlikte işbirliği şeklinde buna açığız. Biz iş dünyası STK'ları olarak şehrimizde neler yapabiliriz? Malatya'mızı bir an önce bu deprem algısından nasıl kurtarabiliriz derdindeyiz. İnşallah el birliğiyle tabii ki bu işler. Malatya'daki sivil toplum kuruluşlarının sürekli istişare halinde bir araya gelip Malatya'nın derdinde nasıl çözüm bulabiliriz, nasıl esnafımızı ayağa kaldırabiliriz derdine düşmeleri lazım. Bizler ULUSKON olarak biraz önce de arkadaşlarımızın da kendilerini tanıttığı gibi Malatya'da özellikle organize sanayi bölgesinde şu anda yaşanan sıkıntıları sürekli dile getiriyoruz. Sürekli dile getirmeye devam edeceğiz. İnşallah Malatya'mız için güzel işler yapacağız. Tabii el birliğiyle, birliktelikle. Tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. Başkanımdan hepinize teşekkür ediyorum. Ev sahipliğiniz için çok sağ olun.